Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonun, fonksiyonların altıncı testiyle devam ediyoruz. Eğrisi üzerindeki koordinatları tam sayı olan kaç farklı nokta vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bizim bakın tam sayı olacak ya, o zaman yüz kırk dördün bölenleri olması lazım x sayısı. yüz kırk dördün kaç tane pozitif bölenleri var? Bakın otuz altı çarpı şöyle biraz daha inceltelim şöyle. otuz altı çarpı dört diyecek olursam ben bakın otuz altı çarpı dört diye e, şu altının karesi çarpı bakın ikinin karesi, şu da ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı ikinin karesi, yani iki üzeri dört çarpı üçün karesi oldu. E şimdi bunun kaç tane tam sayı böleni var? Tam sayı bölenlerine bakayım. E, iki çarpı bakın üstlerine birer artırıp da çarpıyordum. Öyle değil mi? E, ne yapar? otuz tane tam sayı böleni var. E şimdi otuz tane tam sayı böleni var da e bunun her x'e karşılık y'ye kaç tane e, değer çıkar arkadaşlar? Şöyle bir örnek verecek olursam x diyelim ki bir oldu. E buna göre yüz kırk dört bölü birden ne olur? yüz kırk dört. E, y'nin mutlak değeri yüz kırk dört ise y yüz kırk dört de olabilir. Eksi yüz kırk dört de olabilir. Yani demek istemem o ki x'e karşılık y'den iki tane değer geliyor arkadaşlar. E, x'te toplamda otuz tane değer olacaksa y'den de ne olacak arkadaşlar? Her birine karşılık iki tane değer alacağından otuz çarpı ikiden toplamda altmış tane farklı nokta olur diyeceğiz. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Buna göre fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi hemen bakın şunun grafiğini çizecek olursak parçalı fonksiyon şeklinde vermiş bize. Ee, x'in sıfırdan küçük olduğu taraflar. Bakın şunların e, x parantezine alırsam ne olacak? X eksi iki. Sıfırda ve ikide kesecek. Bu bir parabol, öyle değil mi? Kolları yukarı doğru. Sıfırda ve ikide kesecek arkadaşlar. Şöyle şöyle şurasına iki diyecek olursam e, x karenin katsayısı pozitif olduğundan kollar yukarı doğru olacak. Tamam. Şimdi e, tabi bu şekilde de çizemeyiz. Çünkü x'in sıfırdan küçük tarafını çizmem lazım. Normal şartlar altında bu şekilde olurdu. Evet. Ama sıfırdan küçük tarafını çizeceğim için sol tarafı çizmem lazım. Yani şu sağ tarafı iptal ediyorum. Şöyle daha belirgin çizecek olursak. Evet. Şu şekilde çizdik. Şimdi şuraya bakalım. üç ile eksi bir. Yani buradan da e, x eşittir. Değil mi? Bakın şöyle x artı üç çarpı x eksi bir ya. sıfır eşitlediğim zaman bir eksi üç bir de bir kökü olmuş olacak.
Eksi üç kökü bakın şurada olsun. bir kökü de burada olmuş olsun. Yani ben normal şartlar altında bu parabolü nasıl çizerdim? Şu şekilde çizerdim. Öyle değil mi? Eksi üçten ve birden geçen. Bu şekilde çizerdim. Ama ben neyi istiyorum? Sıfırdan büyük kısmını istiyorum. Yani sağ taraf benim için önemli. Yani şöyle. Bakın normalde şu şekilde gelecekti. Şöyle devam edecekti. Ama sağ taraf istediği için ben grafiğimi şu şekilde çizmem lazım. Şurası neydi? birdi. Öyle değil mi? Evet. X eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı nedir diyor bize. Evet. Nedir arkadaşlar? Sadece bakın bir noktasında kesiyor. Öyle değil mi? Yani buna göre cevabımız ne olacak? Ne olacak? bir olacak. C. Gelelim üçüncü sorumuza. Fx fonksiyonunu vermiş. Buna göre kaç farklı tam sayı değeri için negatif olur diyor. E şimdi bakın ben bu fonksiyonda x yerine mutlak değer x eksi iki yazacak olursam mutlak değer x eksi iki mutlak değer e, x eksi iki bunun karesi eksi altı çarpı e, mutlak değer x eksi iki diyeceğim. E şimdi ben burada bakın e, negatif olur diyor ya, o zaman sıfırdan küçük demem lazım. Öyle değil mi? E ben şimdi burada mutlak değer x yerine ne diyeyim? A olsun diyeyim. O zaman a eksi ikinin karesi eksi altı çarpı a eksi iki küçüktür sıfır. Açacak olursam a kare eksi dört a artı dört eksi altı a artı on iki küçüktür sıfır. A kare eksi on a artı on altı küçüktür sıfır. Eksi sekize eksi iki. Şunun hemen köklerini bakın tabloda gösterecek olursam ne olacak? iki ve sekiz olacak. Öyle değil mi? iki ve sekiz. Ee, A karenin katsayısı pozitif olduğundan dolayı artı eksi artı diyeceğim. Sıfırdan küçük olan kısmı iki ile sekiz arası aralığında. Yani A burada ne olacak? iki ile sekiz aralığında olacak. E bizim A dediğimiz ne? A dediğimiz ne? Mutlak değer x. Öyle değil mi? O zaman mutlak değer x ifadesi iki ile sekiz aralığında olacak. E şimdi bakın buna göre e, kaç farklı x tam sayı değeri var burada? üç pozitifleri düşünecek olursak önce üç, dört, beş, altı, yedi. E bunların eksileri de olabilir mi? Eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Bunlar da sağlar. E o zaman ne olacak? üç, dört, beş e, eksileri de sağlayacaksın. beş tane de oradan gelecek. Toplamda on tane değer için sağlamış olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Bakın hemen şu grafiğe, şu denkleme baktığımız zaman hemen bunun bir kova grafik olduğu aklımıza gelecek. Yani şöyle X artı eksi a artı e, x artı eksi b eşittir ne diyelim k gibi bir denklem olduğu zaman bakın şu aradaki işaret artıysa bu kova grafik belirtilir. Yani şöyle şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Yani bakın şurası kova gibi olacak. Evet. E, peki burada şöyle biraz daha ayrıntıya girecek olursak. Şimdi bunların katsayısı bir x değil de iki olsa ne olacak? Mesela o zaman bu bunun bakın şöyle şu şekilde değil de iki olduğu zaman bunun eğimi iki olduğunu gösterir. Eğim iki olduğu zaman da grafiğimiz biraz daha dikleşecek. üç olduğu zaman biraz daha da dikleşecek. Yani şu öndeki x'in katsayısı eğimin, yani o grafiğin daha dikleşmesini sağlıyor arkadaşlar. Neden dolayı? Eğimden dolayı. Şöyle, peki burası artı değil de eksi olmuş olsaydı ne olacaktı? Şöyle x artı eksi a eksi x artı eksi b eşittir k gibi olduğu zaman bakın aradaki işaret eksi olduğu zaman da bizim grafiğimiz bir z grafik olacak arkadaşlar. Şöyle yani bir z grafik elde etmiş olacağız veya bu tabi z bu şekilde de olabilir. Artık bakacağız. O e, neye göre değişecek arkadaşlar? Şöyle, şöyle mutlak değerin içini sıfır yapan kritik değerlere göre bizim grafiğimizde değişkenlik gösterecek. E şimdi bakıyoruz. Şu grafiğimizi çizecek olursak hemen e, bunun köklerine bakın mutlak değerin içini sıfır yapan dört, burası da eksi on. Öyle değil mi? O zaman şöyle biz grafiğimizi çizecek olursak eksi on nerededir? Şöyle şurası eksi on diyelim ki. Bir de x eşittir dördü çizelim. X eşittir dört de burası. Şimdi x yerine dört yazdığım zaman ben bu denklemde ne olacak? on dört olacak. Öyle değil mi? E, dört yazdığım zaman on dörde tekabül edecek. Yani şurası. Şurası on dört. Peki x yerine eksi on yazdığım zaman ne olacak? Yine on dört olacak. Şöyle. O zaman bakın bizim grafiğimiz, kova grafiğimiz bu şekilde çıkmış oldu. on dört eşittir on dört demiş. O eşittir on dört demek aslında y eşittir on dört demek. Y eşittir on dört demek ne demek? <coughs> Şu doğru değil mi? Şu doğru. Bakın y eşittir on dört demek bu. Peki bu e, benim çizdiğim grafikle, ilk başta çizdiğim mor grafikle kırmızı grafiğin kesiştiği noktalar, yerler neresi? Şu aralık değil mi? Evet. E, kaç farklı x tam sayısı değeri vardır diyor. Kesişen yerlere bakacağız. Eksi ondan bir başlayacak. Eksi ondan bir başlayacak. Eksi dokuz, eksi sekiz. Nereye kadar gidecek en son? <coughs> dörde kadar gidecek. E şimdi ben buradan terim sayısını bulacak olursam ne olacak? Ee, on dört, on beş tane oluyor. Öyle değil mi? Terim sayısı.
Doğru cevabımız E şıkkı. Bakın bu e, önemli bir soru tipi arkadaşlar. Tekrar edilecekler listesine alalım. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre gx için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani gx'i fx'e bağlı olarak yaz demiş şıklarda. E şimdi bakalım. E, herhangi bir sağa sola kayma var mı arkadaşlar? Bakın eksi altı ile altı noktası fx fonksiyonu. E, gx'e bakıyorum. Yine eksi altı ile altı noktası. Şimdi ben gx'i fx'e bağlı olarak yazacağım ya. O yüzden fx fonksiyonuna bakıyorum. Herhangi bir kayma falan yok. E, kayma yoksa arkadaşlar bu artı üç, x artı üç gibi, işte eksi x artı üç gibi ifadelerin olması mümkün değil. Öyle değil mi? Tamam. Yani buradan C ve E şıklarını eledik. Şimdi fonksiyonumuza bakıyoruz. B şıkkına bakalım. E, fx fonksiyonunu üç birim yukarı kaldırdığım zaman ne olacak? Şu fonksiyon e, ne olacak? Mesela dört değil de yediye çıkması lazım. Öyle değil mi? E, G fonksiyonuna baktığım zaman öyle yedili bir değer falan var mı? Yok. O zaman B şıkkı da olamaz. E şimdi dikkat ederseniz yukarıdakiler aşağı geçmiş, aşağıdakiler de e, yukarı geçmiş. Aslında x eksenine göre bir simetri alma var. Öyle değil mi? X eksenine göre simetri alma demek aslında ne demek? E, fonksiyonu eksiyle çarp demek. Evet, fonksiyonun eksiyle çarpılması lazım. E, o bu da hangi şıkta var zaten? D şıkkında var. E şimdi bakın f eksi x demek ne demek? X yerine eksi x yaz, eksi x yaz demek. <clears throat> Sağda, sağdakileri sola katla, soldakileri de sağ yansımasını al demek. E böyle bir şey var mı? Böyle bir şey de söz konusu değil. A şıkkı da söz konusu değil. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Çok da zor olmayan bir soru. Olduğuna göre bakın ifadesinin değeri kaçtır? Bakın bu da çok önemli bir soru tipi. Kesinlikle ama kesinlikle sonradan tekrar ediyorsunuz bunları. <clears throat> Şimdi sinüs fonksiyonu tek fonksiyondur. Tek fonksiyondur. Şu x kare artı dört fonksiyonu da çift fonksiyondur. Öyle değil mi? Nereden anladım? X kare bakın derecesi buradan çift. E bu dört çarpı x'in x üzeri sıfır olarak yazamam mı? Bakın x'in derecesi ne burada? sıfır. Öyle değil mi? <clears throat> Yani çift fonksiyon arkadaşlar. E ben tek fonksiyonu çift fonksiyona böldüğüm zaman ne nasıl bir fonksiyon elde ederim? Bakın. <coughs> Diyelim ki tek fonksiyon ya, x küp olsun. Çift fonksiyon x kare böldüğüm zaman ne olacak? X fonksiyonu olacak değil mi? X gelecek. X nasıl? Tek dereceli fonksiyondur. E demek ki o zaman bizim fx fonksiyonumuz nasıl fonksiyon olacak? E tek fonksiyon olacak.
E, tek fonksiyonları ben nasıl yazabiliyordum? F eksi x eşittir eksi fx şeklinde. Öyle değil mi? Evet. Şimdi ben bu f eksi fx'i sol tarafa atacak olursam ne olacak? F eksi x artı fx eşittir sıfır. Peki bu bize ne anlatacak arkadaşlar? Şöyle. Ben x yerine yedi yazdığım zaman f eksi yedi artı f yedi ne olacak? sıfır olacak. Yani şu f yedi ile f eksi yedinin toplamı sıfır olacak. E ben x yerine altı yazdığım zaman f altı ile f eksi altının toplamı da sıfır olacak. E hep bunlar birbirine aslında götürecek arkadaşlar. Öyle değil mi? En son ortada ne kalacak? F sıfır mı kalacak? Evet. F sıfır kalacak. E o zaman bakın x yerine sıfır yazdığım zaman da f eksi sıfır yani sıfır artı f sıfır eşittir ne olacak? sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza. Evet. Yine bir grafik var. Grafik fx fonksiyonuna aittir demiş. Gx fonksiyonu şeklinde tanımlanan gx fonksiyonu grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Yine mutlak değerli ifade var. Artılı ve eksili şeklinde sıfırdan büyük ve küçük şeklinde çıkaracağız. Diyelim ki <clears throat> fx sıfırdan büyük olsun. O zaman bakın şurası artı olacak. E, mutlak değer dışında pozitif çıkacak. Fx'i fx'e böldüğüm zaman bakın şöyle x kare çarpı fx bölü fx ne olacak? bir olacak. X kare olacak. Yani e, gx eşittir x kare olmuş olacak. Bakın nerede olacak bu? Fx'in sıfırdan büyük olduğu durumlarda. E, fx nerede sıfırdan büyük? Eksi sonsuzdan eksi sonsuzla bir aralığında. Bakın eksi sonsuzla bir aralığında. Öyle değil mi? Yani eksi sonsuzla bir aralığında ben neyi çizeceğim? Şöyle şu şekilde. Şöyle kenara çizecek olursak. Eksi sonsuzla bir aralığında ben x kareyi çizeceğim. E ben normal şartlar altında benim x karenin grafiği şu şekilde değil mi? Ama ben nereye kadar geleceğim arkadaşlar? bire kadar geleceğim. Öyle değil mi? Yani şu kısım benim için aslında önemli değil. Şöyle şurayı biraz daha belirginleştirecek olursam. Şuraya kadar çizdim. Tamam, eyvallah. Şimdi ne diyeceğim? Fx küçüktür sıfır. Fx sıfırdan küçük olursa bakın şurası eksi fx olarak çıkar. Fx ile f, e, fx ile eksi fx'i sadeleştirdiğim zaman eksi bir olacak. X kare ile çarptığım zaman da gx fonksiyonu ne olacak? Eksi x kare olacak. Yani fx'in sıfırdan küçük olduğu taraflar ne taraf? birin sağ tarafı. Neden? E çünkü birin sağ tarafında e, fonksiyon x ekseninin altında kalmış. Bundan dolayı negatif çıkacak arkadaşlar. Evet. Şimdi normal şartlar altında bizim x eksi x karenin grafiği nasıl olurdu? Şöyle olurdu.
Öyle değil mi? Evet. E şimdi e, ama birin sağ tarafında çizmem lazım benim. Çünkü birin sağ tarafında e, istiyor e, fonksiyonumuz bizim negatif. O zaman birin sağ tarafında da artık ne olacak? Bakın şu şekilde olacak. Yani şu kısımlar bizim için önemli değil. Evet. E bakın bizim şeklimize uygun şekil hangisi? A şıkkı değil. B şıkkı değil. Evet. C şıkkı değil. Bakın dikkat ederseniz D şıkkı bizim e, fonksiyonumuza uygun. Öyle değil mi? Evet. Buna göre demek ki doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim sekizinci sorumuza. Olduğuna göre eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi şu ifadeyi elde edebilmek için x yerine ben ne yazmam lazımmış? Mutlak değer x yazmam lazımmış. O zaman yazalım şurada. Ne olacak? Mutlak değer x'in karesi eksi beş tane mutlak değer x küçüktür. Küçüktür. Ne olacak? X olmuş olacak. Öyle değil mi? Şimdi x büyüktür sıfır olsun. X büyüktür sıfır olsun. O zaman x büyüktür sıfır olduğu zaman bakın şu nasıl çıkacak? X kare sıfırdan büyük olduğu zaman eksi beş x küçüktür x. Buradan da x kare eksi altı x küçüktür sıfır. Köklere ne olacak? sıfır ve altı olmuş olacak. Hemen şöyle e, tabloda gösterecek olursak sıfır ile altıyı. E, x karenin katsayısı bakın en büyük dereceli terimin katsayısı altı artı olduğundan dolayı artı eksi artı diye gittim. Sıfırdan küçük olan tarafı şu şekilde sıfır ile altı aralığı. E şimdi x küçüktür diyelim ki sıfır olsun. O zaman bakın burası yine x kare olacak. Şuradan bahsediyorum. E, mutlak değerin içi negatif olacağından dolayı önüne bir eksi alıp da çıkacak. Bir eksi de burada olduğundan dolayı artı beş x küçüktür x. Buradan e, x kare artı dört x küçüktür sıfır. X parantezine aldım sıfır. sıfır ve eksi dörttür. Hemen tabloda gösterecek olursam eksi dört ile sıfırı. Ee, bakın x karenin katsayısı yine artı olduğundan dolayı artıyla başladım. Eksi artı sıfırdan küçük olan tarafı nedir? Burası eksi dört ile sıfır aralığı. Öyle değil mi arkadaşlar? E şimdi bakın şunların e, ikisinin kesişiminin olduğu aralık hangi aralık? Hangi aralık olur arkadaşlar? İki tane bakın birisi sıfır ile altı aralığında, diğeri de eksi dört ile sıfır aralığında. Tabii kesişimini almayacağız tabii değil mi? Niye kesişimini almayacağız? Yani hiç e, şöyle şurada ilk durumda sıfırdan büyük diyor ya, e, sıfırdan büyük e, değerler için bakın bir, bir, iki, üç, dört ve beş değerlerini alır. beş değer buradan geldi.
E, sıfırdan küçük değerleri istemiyor muydum ben? Evet. Şu aralıktaki sıfırdan küçük değerler nedir? Eksi üç, eksi iki, eksi bir. E, üç değer de buradan geldi. Toplamda sağlayan kaç değerimiz oldu? sekiz tane değerimiz oldu arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Evet, fonksiyon vermiş. Buna göre ters fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. E şimdi bir kere burada karekök ifadesi var. Karekök ifadesinin tanımlı olabilmesi için x eksi altının sıfır veya sıfırdan büyük olması lazım. Yani x'in bir kere altı veya altıdan büyük olması lazım. E, x eşittir altı olmuş olsa karekökün içerisi sıfır olur. dörtten de sıfırı çıkardığım zaman bir kere dört olacak değil mi? dört olacak. E şimdi ben e, bu karekökün ifadesi sonucu altıdan büyük çıkmış olsa e, o zaman benim şuradaki ifadem de büyümeyecek mi? E, dörtten çıkardığım zaman mesela iki olsa dörtten ikiyi çıkarsam ne olacak? iki olacak. Yani aslında benim buradan fonksiyonum ne olacak? dörtten küçük değerleri elde edeceğim. Öyle değil mi? Ne kadar gidebilirim? Eksi sonsuza kadar gidebilirim. Peki dört değerini alabilir miydi? Alabilir. Değil mi? Çünkü karekökün içerisinde sıfır çıkması mümkün. O yüzden bakın dört kapalı aralığı olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim onuncu sorumuza. M ve N pozitif gerçel sayılardır diyor. Olduğuna göre fx fonksiyonunu alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Az, arkadaşlar az önceki e, sayfada da söylemiştim zaten. Bakın mutlak değerli ifadeler var. Arasındaki işaret ne olacak? Eksi. O zaman nasıl bir grafik olacak? Z grafik olacak arkadaşlar. Şöyle x'in e, bakın şu mutlak değerin içine sıfır yapan x değeri nedir? M'dir. Şurayı sıfır yapan değer e, x eşittir eksi n'dir. Öyle değil mi? E ben şimdi bunları grafik üzerinde ne yapalım? Gösterelim. Şöyle m ve n pozitif tam sayılar ya arkadaşlar. O zaman m pozitif olacağından dolayı m şuralarda bir yerde olur. N de pozitif olacağından dolayı mesela n'ye iki vereyim. Eksi iki gibi bir şey. O da şuralarda bir şey olmuş olacak. Şimdi ben x yerine m verdiğim zaman ne olacak? M artı ne olacak? Yani eksi m, eksi n olacak. Önde de eksi var ya. N verdiğim zaman bakın ne olacakmış? Ee, m verdiğim zaman eksi m eksi n olacak. Evet. O da şuralarda değil mi? Evet. Ben şimdi x yerine eksi n verdiğim zaman benim sonucum ne çıkacak? Eksi n verdiğim zaman eksi n eksi m olacak. Yani e, mutlak değerin içi negatif oluyor. Dışarı çıkması için de eksiyle çarpmam lazım. Eksi n eksi m'yi e, şöyle Şimdi eksi n eksi m ya. Bunun içerisinde arkadaşlar? Negatif. Öyle değil mi? O zaman ne yapacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Eksi alarak çıktığı zaman m artı n olmaz mı? Evet, x yerine m dediğim zaman da sonucumuz ne olacak? M artı n olacak. Öyle değil mi? Bakın ee, evet şöyle. Bakın m dediğim zaman m dediğim zaman şu geliyordu. Eksi n dediğim zaman da şurası şu tarafı değil de şöyle m artı n şöyle gelecek. Evet. Eksi n dediğim zaman da. E o zaman benim grafiğim ne olacak? Bakın bunların arasında dikkat edin. Bakın buraya çok önemli. Şu iki noktayı birleştiriyorum. Bundan sonrakiler hep aynı değer gelecek. Bakın Z grafiğimiz ortaya çıktı. Bize ne diyor? Fonksiyonun alabileceği en büyük ve en küçük değerini toplama. E en büyük bakın bakın m artı n alır. Öyle değil mi? Çünkü bundan daha büyük değerimiz yok. E en küçük değer ne? Eksi m eksi n. Bundan da daha aşağıda olan bir değer yok. E ben şimdi m artı n eksi m eksi n'yi topladığım zaman bakın m'ler n'ler birbirini götürecek. Ne kalacak geriye? Sıfır kalacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bakın buna da bir yıldız atıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle daha sonradan tekrar ediyorsunuz. Evet, gelelim on birinci sorumuza. Şekilde bakın f fonksiyonunun tersinin grafiği verilmiş. Buna göre eksi fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bizim e, şu grafiğimiz ne? Bakın şurası ne noktası? sıfıra iki noktası değil mi? Şurası da e, dörde sıfır noktası değil mi? Ama bu f'in tersinin grafiği. E biz f'in grafiğini yapmış olsak ne olacak? X'lerle y'ler yer değiştirmiyor mu? Evet. ikiye sıfır olacak. E, sıfıra dört olmuş olacak. Öyle değil mi? E şimdi o zaman f fonksiyonu kabaca bakın ikiye sıfır ya, iki şuradan sıfıra dört de şöyle değil mi? Yani kabaca çiziyorum ha bunu. Şöyle bir şey olmuş olacak. E bir de diyor ki bu fonksiyonu eksiyle çarp. E, eksiyle çarpmak demek ne demek? Fonksiyonu x eksenine göre simetriğini almak demek. Öyle değil mi? O zaman ne olacak yani? Kabaca çiziyorum yani. He. Şöyle şu fonksiyon da şöyle gelecek. Yani dört ne olacak? Eksi dörde gelecek. E buradaki ikinin yeri değişmiyor. O zaman bakın dörde e, x ekseninde iki olacak. Bakın bunlar olmuyor. X ekseninde iki olacak. Y ekseninde de eksi dört olacak. Bakın hangisi? C şıkkı. Öyle değil mi? Evet arkadaşlar, gelelim son sorumuza. Şeklinde bir fx fonksiyonu veriliyor. F'in tersinde yirmi bir ile f'in tersinde eksi on bir ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi normal şartlar altında buradan f'in tersini bulabiliriz. Şöyle.
Ee, şunun tersi nedir arkadaşlar? X artı iki bölü üç. E şimdi burada da x artı x, şurada da x yerine x artı iki bölü üç küçüktür üç, x küçüktür yedi. Küçüktür yedi deyip de işlem yapabiliriz arkadaşlar. Ama bu şekilde yapmak bizi e, biraz daha yoracak. Şöyle de yapabiliriz. Bakın şunun sonucunu, bakın şöyle, bu birinci yöntem, bu şekilde yapabilirsiniz. Yine aynı sonuç çıkacaktır. Şöyle şu fonksiyonu bakın yirmi bire, sonucunu yirmi bire eşitlesem ben. Ne olacak? Buradan e, üç x eşittir yirmi üç olacak. X eşittir yirmi üç bölü üç. yirmi üç bölü üç nedir? yedi küsürdür. E bakın şimdi şu x küçüktür e, üç, üçe uygun mu? Hayır. yedi çıkıyor sonucu, öyle değil mi? O zaman yirmi bir sonucu bakın bu değilmiş. O zaman demek ki o zaman şu yirmi bire eşit olacak. Bakalım buradan e, beş x artı bir eşittir yirmi bir. X buradan ne çıkar? dört çıkar. X büyük eşittir üç e, formatına uygun mu? Evet. O zaman bakın buranın sonucu ne çıkmış oldu? dört çıkmış oldu. Şimdi bakalım. Eksi on bir. E şuraya, şuraya eksi on bir eşitleyecek olursam ben üç x eksi iki eşittir eksi on birden üç x eşittir eksi dokuz, x eşittir eksi üç. Bizim bulduğumuz eksi üç gerçekten üçten küçük mü? Evet. E bunun sonucu da neymiş arkadaşlar? Eksi üçmüş. E ben bunları topladığım zaman ne olacak? dört eksi üçten eksi bir gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.